Babacığım, hiç Sivas'a gittin mi?
Evet oğul, Sivas'a gittim. Sivas çok güzel bir yerdir biliyor musun oğlum? O kadar güzel tarihi eserler vardır ki bu meşhur Sivas Kongresi Sivas'ta yapılmıştır. Onun için adına Sivas Kongresi denir. Sivas'ın merkezindedir tarih oğul. Sivas'a. İnşallah bu hızlı tren hattı Sivas'a çalışmaya başladığında bir gün beraber gider geliriz. Çok da güzel dostlarımız var orada oğul. Sivas'ta çok güzel dostlarımız var.
Divriği Ulu Camii çok güzelmiş babacığım.
Divriği Ulu Camii'ni görsen bayılacaksın. Götüreceğim seni inşallah oraya da. Biliyor musun paşam? Şöyle söyleyeyim. Divriği öncelerde Mengücek oğullarının başkentiydi. Mengücek oğullarının başkenti olması nedeniyle de Selçuklu eserleri hala Divriği'de dimdik ayakta durur biliyor musun oğlum? Bugün Divriği Kalesi, şifahanesi, hele hele Ulu Camisi oğlum seyretmeye doyamazsın. O kadar güzeldir ki. Divriği Ulu Camii dünyada böyle bir cami yoktur. İnşallah bir gün seni de götürürüm. Beraber gideriz oğul. Biliyor musun oğul? O zamanlarda Divriği'de bir hükümdar varmış. Hükümdarın kızına da bir çoban aşıkmış. Hükümdarın kızı da çobana aşık. Fakat hükümdar çobana kızını vermek istemiyormuş. Bir gün çobana demiş ki, Divriği Kalesi'nin en zirvesinden karşı tarafa iple geçersen kızımı demiş sana vereceğim. Çoban kalenin en zirvesinden karşı yamaca bir ip gelmiş. Tam böyle ipe çıkmış, ipten karşı tarafa geçiyor. Hükümdar bakmış ki çocuk karşı tarafa geçmek üzere. Geçerse kızını vermek zorunda ya. Celladına diyor ki kes Doğan diyor, ipi kes Doğan diyor. Doğan ipi kesiyor, çocuk düşüyor uçurumdan aşağı, parça parça oluyor. Çocuk ölüyor oğul. Onun için bugünkü Sivas Divriği Kalesi'nin diğer adı KESDOĞAN Kalesi'dir oğul. KESDOĞAN Kalesi'dir. Sivas çok güzel bir yerdir. İnşallah beraber gideriz. KESDOĞAN Kalesi'nde de bir resim çektiririz evlat. Haydi. Teşekkür ederim.